Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir içerikle karşınızdayım. Bugün 0 TL ile bir günde dünyanın en iyi kadrosunu kuracağım. Evet, yanlış duymadınız. 0 TL ile bir günde dünyanın en iyi kadrosunu kurmak videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu an burada değil lan. Şurası arkadaşlar kalbimiz gibi tertemiz. İnsanlar paranın köpeği olduğu için şöyle epikleri mepikleri olabilir.
Ne cüretle beni gösterirsin?
Önce sen gösterdin.
Yani tasvip etmiyorum. Gerçekten parayla konuşan ahlaksız insanların böyle kadroları vardır. Biz bugün 0 TL ile oyundan bedava alabileceklerimiz oyuncuların hepsini alacağız. Etkinlikler yapacağız ve sıfırdan bir kadro kuracağız. Başlıyoruz hızlı bir şekilde. Bu tür challenge'ların devamı gelmesi istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Beğeniyi abandınız bile. Zaten benim kankilerim zaten attılar beğeniyi. Yeni takipçiler de gönlünden kopuyorsa atarlar. RK bir bağımlılıktır, dikkat edin. Hocam şurada 3 tane yanan bir şey var mesela. Bunları alalım. Bu Blue Lock'tan arkadaşlar herkese veriyorlar. Bedava bunlar. Bunlardan önce 3 tane top açma hakkımız var. 3 tane düzgün oyuncu çıkarmamız lazım baştan. Harry Kane var, Kimi, Højlund. Hepsi işimize yarar. Hepsi ilk 11'e girer abi bunlardan. Şöyle çiçek gibi açalım bakalım. 3 tane hediyemizden önce bize kimler gelecek abi? Yanıyordu. Hızlı ilerlemek istiyorum. Sizi sıkmadan ilerlemek istiyorum ve Højlund geldi. Tatlı bir santrforu aldık çektik abi. İlk oyuncumuz. Şöyle geldik abi. Bir tane daha açıyoruz buradan. Hızlı bir şekilde ve gelen oyuncu çok güzel. Çok güzel. Hiç sevmediğim Choupo-Moting geldi.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Ya gelmemesi gereken oyuncu buydu ya. Dingil. <laughs> Hoş geldin. Ve devam edelim. Bir tane Garnacho gibi, Fernandes gibi oyuncu güzel olabilir. Garnacho istediğimiz gibi geldi. Tamam. 3 tane çiçek gibi oyuncumuz oldu abi. Şöyle geldik. Bunlar hepsi parayla. Bizim parayla işimiz gücümüz yok. Şöyle geldik baba. Burada aday sözleşmeler var. Klasik 10 numaralar, kulüp ikonları var. Süper Lig'den de 6 gün var ama bizim önce aday sözleşme ne kadarımız var ona bir bakalım. Bunlar oyunun verdiği aday sözleşmeler arkadaşlar. Ben etkinlik yapmıyorum. 2 tane 5 yıldız alabiliriz. 2 tane 4 yıldız alabiliriz buradan. Şimdi bir ofansif orta saha almam lazım. Odegaard'ı alayım. Şimdi santrforumuzu kurduk. Bir Odegaard şu takıma şart değil mi? Bir aday sözleşmeden. Çekilir abi Odegaard. Çiçek gibi. Tamam. Odegaard da geldi baba. Allah bereket versin. OS Odegaard'ı aldıktan sonra abi ben şuraya tekrar geleyim. Sürekli bizi bunun başına atma kardeşim. Şimdi 3 yıldız burada yok. 3 yıldızı değerlendiririz. 4 yıldızdan İlkay Gündoğan'ı da alabiliriz. Bir OS olarak alabiliriz. Hem göbekte de oynar. 5 yıldızdan onu alabiliriz aslında ya. Kulüp ikonlarından mesela kim alabiliriz? İlkay yazdım kafama abi. Şöyle geldik baba. Rodri Motti de var ha burada. Rodri de var. Bir tane OS yapsak. Sol açığa onu koysak. Sağ açığa Højlund koysak. He.
Højlund oynar mı acaba? Biz hocam şöyle bir gelelim, şu kulüp ikonlarından bir bakalım aday sözleşmeye. İlkay Göbek de lazım olacak bize abi. Rodri var burada dosta. Bize bir tane dost kesin lazım. Ama 3 yıldız bir oyuncudan da dostu çözebiliriz. Önemli olan ileri hattı yüksek yapabilmek abi. Marcos Llorente de var burada. Milenkovic'i almayacağım 4 yıldızdan. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şeye geldik. Trendyol Süper Lig oyuncularına da geldik. Buradan dikkat çekici 5 yıldızlı Cengiz Ünder alabilirim abi ya. Sağ açığım boş ama bende zaten Højlund var. Oraya sağ açıksız oynayabilirim. Mertens. Muslera'ya da onu vermek istemiyorum ama 3 yıldızlardan ne olabilir? 4 yıldızdan aslında bir tane Muslera çekebilirim ha. 4 yıldız oyuncular lazım ya bize. Mantıklı olabilir ama dur önce 5 yıldızı bir kararlaştıralım ya. 5 yıldızdan alacağımız oyuncu İlkay'dır. Göbek'te oynar, Dost'ta oynar. Her türlü İlkay bize burada oynar abi. Şuraya geldim. Dybala da oynayabilir aslında. Hem sağ GF oynayabilir. OS de oynar lan. Dybala lan. Boş ver gel. Dybala'yı aldık. Santfor'da da oynar çift forvette. Mantıklı olan da Dybala'ydı zaten. Çektim aldım. Şimdi Santfor bölgemi doldurdum biraz. O iki tane OS'miz var. Ha sol ayaklıydı biri. Neyse birini çözeriz ya. Bakacağız. Sol açığımız var. İki Santfor'umuz var. Biri yedek olur. Biri as olur. 4 tane oyuncumuz var. Şu an bizim 5 yıldızlı şeyimiz kalmadı değil mi? Ona bir bakayım. 4 yıldızlı 2 tane, 3 yıldızlı bir tane kalmış abi. Burada 4 yıldızlı OS bunların hepsi ya. Bunları almayacağım. Bir daha diğer pozisyonları alacağım abi. Şu kulüp ikonlarından bir tane almam lazım. Kulüp ikonlarından stoper gibi Milankovic olabilir. Rodri burada. Ama Rodri 5 yıldız. Milankovic şöyle 4 yıldızı kim var abi? Teze. Sol bek Cresswell de var bak. Bu da dikkat çekici. Bir Cresswell bir Teze alsak çok tatlı olur lan. Ama ben bunu şuradan da çözerim ya. Türkiye Ligi'nden de bence çözerim bunu ya sol bek stopere. Hocam Guilherme var sol bek mesela. Alınabilir o da sol bek yine. Barty var ama yok. Sol kanat olmaz. Stoper lazım bize. 3 yıldızlık mesela Kamara'yı buradan aldık. Bak bir tane Nuno da Costa mıdır Kamara mıdır? Şöyle geldik. Yok ediciymiş baba Kamara. Tamam mı? 81 93 burası. Nuno da Costa'ya geldik. Bu da oha oğlum bu forvetmiş lan. Ben bunu stoper diye okudum yanlışlıkla. Tamam. 3 yıldızdan bir de Kamara çektik kardeşim biz buradan. Çiçek gibi 2 tane 4 yıldızlık oyuncumuz kaldı bizim. Almamız gereken. Bu 4 yıldızlıktan sol bek çekilebilir, sağ bek çekilebilir, dost çekilebilir. O yüzden kulüp ikonlarına ben geri gidiyorum. Tamam mı? Kulüp ikonlarından burada 4 yıldız 2 tane oyuncu. Abi Cresswell'i alacağım. Kesin bir de Teze'yi alacağım. Bu ikisi bizim işimizi görür. Ama Muslera'yı da alabiliriz.
Galatasaray.
Neyse kaleciyi ben bir şekilde çözerim ya. Aslında kalsın bunlar, tamam mı? Biz buradan çıktığımızda aday sözleşmeden biz önce şuradaki maça gelelim. Etkinliklerden alabileceğimiz oyunculara bakalım. O daha önemli. Ona göre doğru söylüyorum. Niye önce aday sözleşme aldım ki? İhtiyaca göre alırdım. Burada hocam ne bu? AP becerisi var.
Geç. Burada tesadüfi anlaşma var bir tane. Bak burada tesadüfi anlaşma varmış Turkish Club'da. Tıkladık. Ne diyor? Maç düzeyi süper yıldız diyor. Ödüllere bir bakabilir miyim? Direkt ödülü ne zaman veriyor? 500 puan, 1000 puan, 2000, 3000 puan da bize bir tesadüfi anlaşma veriyor. Süper yıldız oynadığımız. Bunu oynayıp mesela önce alabiliriz ha. Bir tane burada anlaşmamız var. Tamam. Bu etkinliği yazdık baba. Bu bir. İkincisi Blue Lock'tan hocam burada forma veriyor bize. Yok. First Selection'dan oyuncu veriyor abi. Burada 3 puanı aldığı şey neyi veriyor? Birinci turdan veriyor oyuncuyu. Ha bak buradan bir anlaşma veriyor. Okey, hemfikiriz. Ondan sonra şuna tam bakabilir miyim? Bilgilerine bakalım. Bir anlaşma buradan. O 3 tane de buradan bedava oyuncu verdi. 4 tane oyuncu verdi bile bize abi. İtalyan kulüplerden pozisyon veriyor. Buradan Messi ile alabiliriz aslında. Tek tek ben bunların hepsini oynayacağım ama sizi sıkmadan hızlı bir şekilde çözeceğim bunu. Mesela Messi sadece başlangıç modunda oynasam bile bir maçta direkt Messi'yi alabiliyorsun kardeşim.
Eskiden ulaşılamayan bizdik. Şimdi ne hallere düştük.
Bu konuda hemfikiriz. Ama şu an kadrom ölü gibi. Ben o zaman ne yapayım? Bu etkinliği yapıp geleyim. Hemen karşınızdayım. Oynat bakalım. Evet hocam, maçımızı aldık. <laughs> Baya güzel oldu. Şimdi Messi'mizi aldık ve tak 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 seri seri bütün etkinlikleri yapacağız. Bize oyuncu lazım kardeşim. Hocam tamam, gel Messi'cim, hayırlı uğurlu olsun. Bu etkinlikten erkek gibi çıkıyoruz. Diğer etkinliklere geldik. Ne? Burada First Selection'da oyuncu anlaşması var. 3 puan alın diyor. 3 puan alın diyor. 3'er puanı her 3 puanda şey veriyor bize. Ne veriyor? Birer tane oyuncu mu veriyor abi? Tamam, 3 puanı alınca bunu verecek. Teşekkür ederim. O zaman bunu da yapalım gelelim.
Ben mesela
Yaptım kardeşim, yaptım yaptım, ne isteyeyim?
Hocam bunu da kazandık. Allah bereket versin. Tamam, buradan da ödülümüzü alıyoruz. Kaldı iki etkinliğimiz daha. Bak bu kadar seri, bu kadar <laughs> hızlı etkinlik tamamlayan kimseyi göremezsiniz baba. Tamam, Allah bereket versin. Hemen diğer ikinci etkinliğimize gelelim. Bunlar bize lazım kardeşim. Bunların hepsini istiyoruz. Adam akıllı kadro kuracağız. Bunu da kazanıp geliyoruz hadi. Hocam bu maçı da aldık. Hemen buradaki oyuncuyu da hanemize kattık. Oğlum var ya, videoyu durduruyorum. Maç sonunda açıyorum. Ya Berke'ye bile iş çıkarmıyorum. Çok kral bir YouTuber'ım ya.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Berke bile sizin gibi tık tık görüyor yani. O kadar da muhteşem bir insanım. Üçüncü maça geldik ama ben 6 saattir offline <laughs> maç oynuyorum. <laughs> Ya Allah büyük. Şunu da yenek gelek hadi. Hocam bunu da kazandık da ben TikTok'a dalmışım biliyor musun? Keşfette video izliyordum. Gelmiş gol atmış tam bunlar topu ayağımdan alıp. Ahlaksızlar. Neyse oğlum başlangıçtan da gol yemedim delirtmem. Neyse geçtik geçtik. Tamam burayı da aldık. Allah bereket versin. Tertemiz olduk kardeşim. Bütün etkinliklerden bütün ödülleri aldık. Şimdi şuraya geldik. Burada hocam burada yoktu. Şu Turkish Clubs'lardan vardı. Bunda kaç puana şey veriyor bana, oyuncu veriyor, yoksa hiç uğraşamam kardeşim. 3 tane olmadan bir tane ol. Hocam bonuslara, pardon ayrıntılara geldik. 3000'de bir tane anlaşma veriyor. Bir maç kazanmaya kaç puan veriyor? Maç ayarları. Bunu yüksek yapsam en iyi oyuncu mu yapayım? En iyi oyuncu da kaç verir acaba? Şu an bonusa bir bakabilir miyim?
2.10 galibiyet başına puan 294 veriyor. Çünkü benim hiç Türk Ligi'nden oyuncu koymadım ben bu kadroya. Haydi Ronaldinho var bir de dingil gibi. Hocam Türk Ligi'nden oyuncu hangisiydi lan benim? Baba yokmuş. O yüzden filtrele diyorum. Pardon, burada sırala etkinlik var mı burada? Yok, tamam, filtrele. Lig, Avrupa, Türkiye Ligi, hemen Trendyol Süper Lig bitti. Var mı elimizde oyuncu? Bir tane oyuncum var. Allah belanı vermeyin. Onu da yeni aldık. Bu hesapta bir tane Türkiye Ligi oyuncum yok lan. Puan ne kadar arttırdı? 353'e çıktı. Bir sürü oyuncum olsaydı buradaki ödülü de alabilirdim. Neyse, bir oyuncu borcum olsun. Ama bu hesabı satmayı planlıyorum. Tamam, çok fazla epik var. Dünyanın en iyi hesaplarından biri ama ve lakin şöyle üzücü bir noktası var bu hesabın. Türkiye Ligi'nden oyuncular falan yok. Yani çok içerik yapamıyorum. Üzülüyorum kardeşim. Buradan çıktık, bu PvP etkinliklerine bir bakalım. Buradan bize oyuncu verir mi? Turkish Clubs'tan. Yine burada beceri veriyor. İtalyan Clubs'lardan da beceri veriyor abi. Yok, buradan bize oyuncu vermiyor. Alabileceğimiz oyuncuları aldık. Tamam, hızlı maç. Şöyle ana ekrana geldik kardeşim. Şurada bize verilen hediye oyuncuları bir alalım bakalım. Tertemiz. Oh, bir sürü anlaşma, bir sürü anlaşma. En sevdiğim Messi'cim de geldi. Hoş geldin hayatımın anlamı. Sözleşmeyi de bir şey yapalım. Buradaki 3 tane oyuncu zaten gene alacağım abi. Kaç tane kaldı? 5 tane. İyi. Bayağı oyuncu almış oluyorum abi. Daha geri kalanı da tamamlayacağım. Siz rahat olun, keyfinize bakın. Ve Kimmich de geldi çiçek gibi. Şöyle geldik baba. Şöyle ücretsiz dedik. Bunu da aldık. Tıklattık. Tamam. Hop, burada ne oldu? Thomas Müller'de çiçek gibi aldık. Ücretsiz diyelim. Keşke ofansif almasa. Gel Dybala'yı almazdım bilsem. İlkay'ı da oynatabilirdik. Neyse tamam. Bunu da tamamladık baba. Şimdi etkinliğimize geldik. Bizim elimizde ne var? Aday sözleşmede 2 tane 4 yıldızımız kaldı. Burada önce her şeyi tamamlayalım. Bir koyalım. Oyun planı. Gelelim şu kadrolarımızı bir değiştirelim kardeşim. Ney bu? Sıfıra geri gel. Sıfıra geri gel. Şimdi aldıklarımızı bir yerleştirelim. Dur şu filtreyi alalım. Lig, Avrupa yok. Tamam, filtreyi kaldırdık abi. Sırala. Alınma sırası dedik. Bruno'yu aldık buraya 1. İkincisi Müller'i aldık buraya 2. Değiştireceğim sizin yerine. Herkes rahat olsun. Fullleyeceğim daha bunları. Kimi aldık? Sağ beke attık baba. Messi sağ açık oldu kardeşim. Dybala şurada oynasın. Koyduk Dybala'yı. Tamam. Şunu aldık baba. Odegaard şöyle böyle kalmadı ama kalsın, halledeceğim. Garnacho'yu aldım buraya. Şuraya Choupo-Moting aldım. Biraz daha ofansif bir kadro oluşturmak zorunda kalacağız abi. Şuraya hocam Højlund'u aldık. Sol bek bu yok. Bugünkü top açılımını çıkardık. Tamam, bayağı oyuncu eklemiş olduk kadroya ama bizi burada hala tatmin edecek bir kadrolama sistemi yok. Bunu ayarlayacağız. Şimdi bizim sol bek lazım. Bize stoper lazım. Kaleci lazım. Evet. Şu iki santrfordan hangisi oynatabiliriz? Birini daha Højlund'u merkeze alıp Messi'yi geriye alabiliriz aslında. Yani o şekilde bir şey de yapabiliriz ha. Ama bize dost değil, Ya defansif oyuncu lazım. Sol bek, stoper, Kimmich'i Dosa alırsak sağ bek, kaleci. Keşke İlkay'ı alsaydım bak. Ofansif anlamda çok yoğun bir kadro oldu. Şuraya geldim baba. Lan gol oldu da var mı lan bana oyuncu bir tane? Keşke bu topta direkt oyuncu alabiliyorsak şansımıza. Bedava. Direkt başladım. Tamam 7 baba. Burada ödülümüz var mı elimizde? Oyuncu alabileceğim şey. Neredeyiz lan biz?
Neredeyiz? Anasını dağda dağdayız.
Anasının nikahındayız. Ta en baştayız baba, yok bu bizi bozar. Yok tamam. Tesadüf anlaşma etkinliğindeyiz de 5 gün sürer bunu <laughs> almamız. O yüzden mantıklı değil. Şimdi bizim önemli olan ne yapmamız lazım? Şu sözleşmeye geldik. Sol bek, stoper, sağ bek. Özel oyuncu listesine girdik de kaleci. Bizim ama 2 tane yıldız var. Hiç mesele değil abi. Şu ikonlardan mı bulmuştuk bunu? Kulüp ikonlarında vardı abi 4 yıldızlı. İstediğimiz oyuncular. Sol bek 4 yıldız var bir tane. Bir de stoper Teze var. Tamam, Teze'yi çektim abi. Koyalım. Nice. Şöyle hocam Teze alındı. Bir tane daha koyacağım baba. Bu sol bek Kaste neydi o? Adını unuttum çocuğun. Ha, Cresswell. Bunu da çektik abi kadroya. Tamam. Çok güzel oluyor. Çiçek gibi bir kadro oluyor kardeşim. Cresswell. Geri dedik, ana sayfaya geldik. Buraya şimdi oyuncu plana geldik. Bu alınan sol beki aldım bir. Bir de Kaste bunu aldık abi. Teze'yi. Tamam. Güzel. Şimdi bu santrforlardan birini oynatabiliriz. Kimi şuraya alıp. Sağ bek, bizim sağ bek çözmemiz lazım. Bizim sağ bekimiz yok. Kimi oraya alırsak olmuyor. Ama bunu şöyle yapsak. Bir saniye. Göbekte oynar mı lan bu? Tamam. Bak şimdi bak. Şöyle yaparsak. Şöyle yaparsak abi. Şu an bir sadece kaleci eksiğimiz olmuş oluyor. Biraz ofansif bir kadro kurmuş olduk da. Ulan keşke Dybala'nın yerine Muslera'yı alsaydım ya. Şu an gerçekten pişman oldum. Tamam, bir tane o zaman normal sözleşmeden oyuncu alacağız abi. Standart bir oyuncu alacağız. Kim bu? Sözleşme. Geldim kardeşim. Sözleşmeye geldik. Standart oyuncu listesi dedik. Buraya da geldik. Fittele pozisyon. Bize sadece kaleci lazım. Bu takımı kurtaracak bir kaleci. Ne oldu lan? Ha şöyle. Courtois. Abi benim en sevdiğim kalecidir ya standartlarda. Net Courtois gözü kapalı alırım. Neuer çok ileri çıkıyor. Diğerleri saçmalıyor biraz ama Courtois çok tatlı ya. Direkt çözülür. Şimdi oyun plana geldik baba. Şuraya tıkladık. Courtois'ı da kalemize aldık. Çiçek gibi bir kadro oldu ama santrforumuz çok yeterli değil. O yüzden bizim buraya Højlund'u çekmemiz lazım. Ama Messi'yi de çıkaramayız. O zaman nasıl yapacağız lan? Yani ben Dybala'yı da oynatmak istiyorum. Neyse ikinci yarı oynasın Højlund'da ya. Ama Højlund'da merak ediyorum. Tam santrfor oynar mı lan? Dybala ikinci yarı gelsin. Gerçekten keseme kaldı ya Dybala. Tamam, nice. Şimdi baba ne yapıyoruz biliyor musun? Bunları bir fullüyoruz. Çiçek gibi yapacağım bunları. Şöyle geldik kardeşim. Oha alttan gitti. Yok şu az gider misin? Az git kardeşim. Ha, hepinize fullleyeceğim. Bu kadroyu canavar bir kadro yapacağım. 0 lira. Oğlum manyak mısın? Şöyle eylem otomatik dağıt dedik. 93'lük bir Højlund'u aldık koyduk kardeşim.
Hop 97. Şuraya geldim. Garnacho'ya tıkladım. Seviye antrenman dedim. Garnacho'cum sen de bir 98 falan olabilirsin. Allah'tan az yiyor bunlar ha. Bu güzelmiş. Çok yemiyorlar en az. Tamam Garnacho'cum sen de gel abi. Garnacho kardeşimiz de oyuncu ilerlemesi yapalım. Eylem otomatik daha 92 çıktı. 95 falan olur bu da. Aa 97 olmuş. Ha, gerçi güçlendirici olduğu için. Seviye antrenmanı Odegaard'cığım bugün gelenlerden. Şöyle ondan sonra geldik. Tamam yok çok almıyor bu da. Hemen Odegaard kardeşimi de fullledik kardeşim. Odegaard'cığım geldik oyuncu ilerlemesi. Eylem otomatik dağıt 99'a çıkar. Herhalde 99 olur. Aynen. Müller'e geldik. Müller'i ben daha yüksek bir seviye bekliyorum. En azından 98 ama herkes 97 mi vermiştir Konami? Gerçi az yükseldi. Büyük ihtimalle Müller de 97'de kalır. Gerçi yaşlandı Goat be. Benim burada en çok beklentiye girdiğim oyuncu Kimmich. Kimmich tabii 98-99 beklerim ya. Şöyle eylem otomatik dağıt. Ha 96'ya mı düştü? Aa. Hatta 95'e düşmüş abi. Bruno'yu geldik aldık. Oyuncu ilerlemesi diyelim abi. Bruno'yu da bir fullleyeceğim. Şöyle 6, 5. Tamam. Allah bereket versin Bruno kardeşim. Sen de gel. Şöyle ilerle dedik. Tamam mı? Oyuncu ilerlemesi. Fullledik abi. Bruno da 95'e 96'ya çıkar. Aa 98'e çıkmış. Gerçi güçlendirici olması hep şaşırtıyor beni. Ha geldik gerçek oyuncuya. En merak ettiğim oyuncu. 6 tane buradan aldı. 5. Tamam. Tahminen 98 olur ya. Ama şöyle söyleyeyim. 99 da olabilir ya Bruno. Şey kimi? Bakayım. 99 olur o zaman. Artı 5 veriyor. Aynen 99'a çıktı. Messi kardeşimi niye fullemedik lan? Seviye antrenmanı diyelim abi. Ondan sonra şuraya geldik. Oha Messi hepsinden çok yedin lan. Şaka maka. Messi'cim 96 civarı bir Messi oluşuyor buraya. Şöyle geldim. Oyuncu ilerlemesi dedim. Eylem otomatik dağıt dedim. Onayla dedim kardeşim. Ah Messi yüzü buldu. Sol beke geldik kardeşim. Cresswell seviye antrenmanı. İyi fulleniyorlar lan. Yükseldiler gitgide ha. Şöyle hocam ilerle dedik, Cresswell'ciğimizi de aldık. Cresswell'i de yükseltelim. Kaldı iki oyuncu zaten. Otomatik dağıt. 91'i verdik abi Cresswell'e de. Ondan sonracığıma geldik kardeşim Teze'ye. Teze alır ya. Fazla alır gibi geliyor da. Aa hiç almadı. Çok şaşırttı. Tamam. Teze'ye de ilerle dedik kardeşim. 92'ye mi çıkıyor 91'e mi bilmiyorum. Keşke Türkiye Ligi'nden bir oyuncu alsaydım. 91, 93. 94 de olur. Tamam. Tamamen fullenmiş oldu. Courtois kaldı abi. Seviye antrenmanı. Otomatik dağıt dedi. Courtois kardeşim de 93 overalle 96'yı buldu. Bir de Dybala'yı vurup gelelim. Şöyle hocam. Seviye antrenmanı niye dedi ki? Fullemedik mi biz bunu? Fulledik. Oğlum biz sen fullemiştik lan. Çocuk adam. Doymamış demek ki. Doymadan kalkmış sofradan. Şöyle geldik kardeşim. Dybala kardeşim de kaç? 97 mi oldu? 98 olur ya. Dybala'ya verirler hak ettiğini. 99 olur mu lan? Ciddi misin?
Ha 98'miş. Şu dingil acaba <laughs> kaç oluyor? Benim için en dingil adam. Hiç gereksiz, işe yaramaz. Seklem hala Bayern Münih'te nasıl oynayabiliyor? Büyük ihtimalle Bayern Münih başkanının ifşası var bu çocukta. Ya bu kadar beceriksizlikle, dangalaklıkla Bayern Münih'te oynuyor olamaz. Tamam, çiçek gibi bir kadro oluşturduk abi. Erkek gibi. Bence 10 numara oldu. Daha ne olsun oğlum, 0 liraya bundan iyi kadro kurabilir misin ya? Harikulade bir kadro oluşturduk ya. Vallahi billahi. Ben ikna oldum. Bir de şuralar doldurayım mı lan? Neyse sonra doldururuz artık. Bedava oyuncuya <laughs> geldikçe doldururuz abi. Vallahi nasıl sizce? Hatta kolektif gücüne bakalım mı doldurarak burayı? Sırala. Genel derece kolektif gücünü yükselteceğim bunun. Şuraya hocam Messi alamadık, lanet olsun. Lautaro'yu aldım kardeşim. Koydum 1. Üzerine hocam Zico'yu aldık. Koyduk 2. Mbappe hep sürekli en yükseklerini koyuyorum abi. Haaland. Tamam. Martinelli. Gel çiçeğim. Bunu da koyduk. Seni de koyduk. Hocam ondan sonra De Jong'u aldık koyduk. Mbappe sen düşük olabilirsin. Şöyle bu da 102'ymiş hocam. Bozar bizi. Gerçi bu da bu 103 oluyor muydu lan? Yok, burada bu da 102. Şöyle hocam bunu koyduk. Tamam, 103'lere de koymuş olduk ya, daha güzel olur da. Kolektif güç rekor videosu yapmıyoruz sonuçta. Tatlı. Oğlum 3120 kolektif güç yaptı lan takım. Daha ne olsun valla. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi kadroyu, yorumlara yazın abi. Bu kadro nasıl, iş yapar mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biraz ofansif bir kadro ama eğlenceli bir kadroya döndü. Bu oyuncular hangileri sizde var? Yorumlara yazın abi. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın.